Arkadaşlar bu Öksüzler filminin devamıdır ve evden çok uzaklaşıyorlar. Ay, gelin, burası uygun bir yer gibi gözüküyor. Tamam. Bulit bulit bulit. Beni de bekleyin ya. Hadi gelin, burası.
Burası mı cidden? Biz burada mı kalacağız?
Evimize geldik. Bu ne ya?
Burası çok kötü.
Bu da çok kötü. Ben burayı beğenmedim. Neyse şuraya oturacağım. Otur.
Yapacak bir şey yok çocuklar. Daha doğrusu kardeşler. Hadi akşam oldu artık, uyuma vakti geldi bence.
Bence de.
Yani buraya bulduğunuza şükredeceksiniz. Bulut yan yat. Kalpli sen de.
Ama benim uykum yok.
Yatacaksınız. Hatta bunu böyle koyalım, böyle yat. Biz nerede yatacağız?
Bilmiyorum.
Nerede? Bence burada yatalım. Ertesi gün. Melekle.
Evet.
Ben yemek arayacağım.
Tamam, ben de geleyim.
Hayır, çocukları yalnız bırakma.
Tamam.
Abla.
Efendim.
Annem nerede kaldı?
Onlar gelecekmiş.
Ne zaman?
Onu bilmiyoruz. Bize de söylemediler.
Peki.
Ne oluyor ya?
Abla ben acıktım.
Yok bir şey Tamam. Birazdan abiniz gelir. Abim nereye gitti ki?
Abla abla abla.
Efendim?
Şunları yaksana, ben üşüyorum.
Tamam, yakayım. Abiniz gelince yakar, ben yakamadım da.
Tamam abla. Ya ya. Ah, bu ne? Çöplüğe mısır atmışlar, mısır gibi bir şey. Üf, yapacak bir şey yok, almak zorundayım. Üşümemeleri gerekiyor. Odun toplayacağım, ateş yakacağım. Burada odun.
Yok.
Abla kar yağıyor.
Ah ya. Ah.
Aa, çok güzel.
Ay. Ben karı çok severim. Ama abiniz gelince şeyleri yaksın, ondan sonra oynayın.
Aha.
Çok güzel. Abla.
Kar topu yaptım.
Ya ben de kartopu yapmak istiyorum.
Pa. Abla ben üşüdüm.
İşte oynamayın işte diyorum ya.
Bakın ne buldum.
Oynamayın. Aa. Nereden buldun onları abi?
Marketten aldım. Hadi yiyin bakalım. Çok güzel gözüküyor.
Evet, güzel gözüküyor. Lea nereden buldun? Tamam.
Çok güzel.
Çok güzel. Sen de yesene.
Yok ben yiyeyim.
Tamam.
Ateşi de yaktım. Karlar birazdan erir, ısınırız, tamam mı?
<laughs> Abi ben bu ateşin içine atlasam ölür müyüm? Ölürsün tabii.
Ölürsün tabii ki. Aa, bir dakika.
Ama ne güzel.
Şurada birisi çöp attı.
Sıcaklarım.
Ben ona bakıp geliyorum.
Tamam. Neden abim çöpe bakıyor? Poşet mi gerekiyor bize? Bilmiyorum. Belki bir şey gerekli olur diye.
Bence abim çöpe bir şeyini atacak. Bence.
Bence de. Ama neyini atacak ki, üstünde bir şey yok.
Bilmiyorum. Dedi ya çöp arabası geliyor. O gelmeden gitmeliyim dedi.
He, doğru. Ben bilmiyorum.
Sen dedim yani, hatırlamıyorum.
Ay.
Çocuklar, kalplicim, Bulut abicim, abicim bak sana ne getirdim. Pamuk şeker buldum.
Aa, çok güzel.
Yolda bir tane abiden rica ettim. Borca yazdırdım. Yiyin hadi.
Abla şeker, ben pamuk şeker yiyeceğim.
Karlar erimeye başlıyor.
Ay. Evet. Ay düştüm ya.
Ben de birazcık ısınayım. Isın evet.
Sen de ısın. Dur.
Hadi yiyin pamuk şekeri siz.
Hatta ben de yiyeceğim.
Ay güneş açıyor. İyice sabah oldu.
Aha evet, sabah olmuş. Sanki biraz karardı gibi ama.
Yok ya, kararmadı. Ne güzel. Uf, çok soğukmuş.
Evet, çok soğuk. Of, güneş ne kadar acaba?
Biz ne yapacağız böyle?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Abi biz üşüdük. Evet.
Gelin.
Gelin buraya. Ama elinizi yakmayın. <laughs>
Çok güzelmiş bunun tadı.
Ya ben hiç yemedim bildiğim.
Ben babamla kasabaya gelirken yemiştim bir kere. Ne yapabiliriz ki?
Çok güzel.
Bekleyin burada. Neden ağlıyorsun? Biz bunlara nasıl bakacağız? Annem babam öldü. İstiyorum.
Bu ne kar?
Çok soğuk gel. Sonra düşünürüz onları. <clears throat>
Aa, elim ateşe değdi.
Aferin. Aferin yani. Cidden aferin ya. Uf, yeter ya. Benekle ayrılma yanlarından.
Tamam. <laughs> Elim acıyor. Ben sana demiştim ama bir daha elleme, tamam mı? Ama ben kar alıyordum, kar yiyordum, elim kar alıyordum elimle yine. Tamam, bir dahakine olmasın ama.
Ay sütü de aldım. Eve gideyim artık. Ah ne yapıyorsun? Üf, yeter ya, yeter ya. Ah, özür dilerim. Bu ne ya? Süt. <gasps> Allah'ım. Çok teşekkür ederim. Ağzına kadar dolu hem de. Çok sevinecekler.
Abla ben susadım.
Uf, ben bunu yemeyeceğim. Karnım ağrıdı.
Bilmiyorum.
Yarın yerim. Abla.
Efendim.
Bu çöpü boşaltıp onu beslenme koyacağımız bir yer yapsak. Çünkü yemekler pisleniyor.
Olabilir.
Yapalım mı?
Evet, bunu doğru söylüyor.
Olur.
Tamam, abiniz gelince yaparız. Çünkü Tamam.
Hayır, şimdi şimdi. Yemeklerimiz böcekli olacak.
Tamam. Yapalım bari.
Of, buralarda da hiçbir şey bulamıyorum ki. Ah, neyse bizimkilerin yanına gideyim bari. Aha buldum. Aa sesleri de geliyor.
Bulut bu arada iyi akıl etmişsin ha bak. En azından yemeklerimiz pislenmiyor.
<laughs>
Aa.
Aa Bulut. Efendim. Abla.
Çok yaklaşmayın oraya.
Neden?
Ben yaklaşmıyorum abla. Bak sadece böyle elimi tutuyorum.
Ay antenim yandı.
Yapma dedim <laughs> sana. Neden yaptın?
Benim yüzüme ateş gelsin. Zaten ayaklarım odun kadar.
Dım dım dım. Size bir sürprizim var.
Ne?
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 Size süt getirdim.
Yuhu! Tam da çok susamıştım.
Leo bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bu sütü nereden buldun?
Uf, çok uzun hikaye bak şimdi ben bir tane kadınla çarpıştım. Elinde de süt vardı. Şey dedi, yeter ya yeter ben bunları işte bir şeyler dedi, yeter artık bıktım dedi. Bıraktı sütü gitti, ben de aldım.
Tamam.
Ha, çok susamıştım abi. Çok teşekkür ederim.
Şimdi ablanız size teker teker azar azar katsın çünkü bir hafta boyunca içebilelim.
Evet.
Aa ya. Ama ben çok şişerim ya. Neyse.
Aa, şunlara bakın, fotoğraf çekiniyorlar.
Aa, evet.
Ay kanka şu karlı yerde çek beni. Çıkırt çıkırt çıkırt. Ay kanka yeter artık, ben gidiyorum uçarak.
Aa, çöpe ne yaptınız?
Bulut dedi ki.
Bulut dedi ki çöpü boşaltalım, yemeklerimizi koyalım, böceklerinizi sonra yiyemeyiz.
Ne, ben anlatacağım.
Heh, iyi akıl etmiş.
Ben de şunları azar azar herkese vereyim.
Hı hı. Ay kanka akşam oldu da şurada birileri var ya, onlar yardıma ihtiyacı var herhalde. Gel onlara bir şeyler verelim. Ay kanka yeter, 10.000 tane yer gezdik.
Ben ateş olduğu halde üşümeye başladım.
Aa, selfie fotoğraf çekenler geliyor.
Aa evet.
Ay, ay çok yorulduk ya.
Oha, ev canlanmış.
Merhaba.
Ev geliyor.
Yo, biz yaptık biz.
Ya gel kalple.
Biz yaptık. Bizim bir çadırımız vardı da çöpe atacaktık. Çöp ne tarafta? Kanka direkt versene ya, ayıp.
Şey
Onu atacaksanız biz alabilir miyiz?
evet biz alabilir miyiz?
Tabii ki alın, buyurun, evet. Buyurun.
Oha.
Çok teşekkür ederiz. Sorun değil. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Lan ben niye her bir şey dediğimde gerçekleşiyor?
Rica ederim. Çadırı beğendiniz mi?
Çok beğendim ben.
Bulut geçsene.
Çok güzel. Ben bunu inceleyeceğim. Bu neyden yapılmış?
Bambu.
Bambu mu bunlar?
Evet. Bu bizim sığınağımızdaki çadıra çok benziyor ha.
Evet.
Ay.
Ben banka getireceğim.
Tamam Bulut.
Yemekleri de koysunlar.
Efendim?
Yemekleri.
Ne diyorsun abla?
Yemekleri de koyalım diyor.
Aa, yemekleri de getirelim mi?
Sabahtan beri yemek diyorsun, anlamadım. Yemekleri getirsene desene abla.
Ben getir.
Kalpli gel.
Ay.
Oha abla ne yapıyorsun?
Getirdim.
Tamam. Ne oldu kalpli?
Hapşurasım geldi.
Aa, abla ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun?
Bir oturamadım ya. Of.
<coughs>
Yeter ya, yeter. Arkadaşlar, Öksüzler filminin sonuna geldik.
Bulut.
Yani bu bölümün sonuna. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sizleri seviyoruz.
Bye.
Görüşürüz. Lps Cookies TV kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bye bye.
Bye bye.
Yeni bölüm için like atın.
Ya abi Bulut yok.